Selamünaleyküm arkadaşlar. Tuğba ile Butik Tatlar kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere mantarlı çorba tarifi vermek istiyorum. Krema kullanmadan sütle yapacağım bu çorba tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsanız kendi dilinizde altyazıyı açmayı ihmal etmeyelim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapım aşamasına geçiyorum. Bir orta boy soğanı ince ince doğruyorum. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açarak yepyeni tariflerden ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Videolarımı deniyor ve beğeniyorsanız lütfen küçük bir emoji de olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Uygun bir tencerenin içerisine 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum ve doğramış olduğum soğanları üzerine ekleyip kavuruyorum. Soğanlar kavrulurken hemen mantarlarımı doğramaya geçiyorum. Yaklaşık 10-12 adet mantar kullanıyorum. Mantarları küçük küçük doğramaya başladım. Bütün mantarları bu şekilde doğruyorum. Klasik çorbalar dışında bu mantar çorbası gerçekten çok lezzetli oluyor. Biz ailecek çok seviyoruz ve severek yiyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Mantarların tamamı doğrandı. Kavrulan soğanların üzerine doğramış olduğum mantarları ekliyorum. Mantarları şöyle karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatıp mantarlar suyunu bırakana kadar ocakta pişiriyorum.
Suyunu bırakan mantarların üzerine 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Unu ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. 1-2 dakika bu şekilde kavuruyorum. Şimdi üzerine 1 litre kaynar su ekliyorum ve durmadan karıştırıyorum. Kaynamaya başlayan çorbanın içerisine biraz karabiber ekliyorum. Acı seviyorsanız dilediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Ve şimdi içerisine 1 su bardağı süt ekliyorum. Daha sonra 10 dakika pişirmeye bırakıyorum. Yeteri miktarda tuz ekledikten sonra çorbam pişmeye hazır. Çorbamız pişerken hemen üzerinin sosu için uygun bir tavanın içerisine 1 yemek kaşığı tereyağını aldım. Tereyağı eridikten sonra üzerine pul biber ekliyorum ve şöyle bir 30 saniye kadar kavuruyorum. Hazır olan çorbayı servise alıyorum. Bu çorbayı deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Ve şimdi tereyağı ve biberli olan sosumdan üzerine ekliyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın.